Bir zamanlar küçük bir kasabada her yıl düzenlenen geleneksel bir domates yarışması vardı. Bu yarışma kasaba halkı arasında büyük bir heyecan yaratıyor ve herkes birbirini geçebilmek için ellerinden gelenin en iyisini yapıyordu. Ancak bu yılın yarışması biraz farklı olacaktı. Kasabanın en tutkulu bahçıvanı olan Zeynep her yıl büyük bir özveriyle yetiştirdiği domatesleriyle ünlüydü. Ancak bu yıl bir gariplik vardı. Zeynep'in bahçesinde yetişen domatesler, parlak renkleri ve muhteşem büyüklükleriyle diğerleri arasında göze çarpıyordu. Zeynep, bu olağanüstü domateslerin sırrını kimseye açıklamıyordu. Yarışma günü geldiğinde kasaba meydanı renk cümbüşüne dönüştü. Herkes en iyi domatesini getirmişti ve heyecan doruktaydı. Zeynep'in domatesleri ise herkesi şaşkına çevirdi. Olağanüstü lezzetleri ve muazzam boyutlarıyla diğer domatesleri gölgede bırakıyordu. Ancak yarışma jürisi Zeynep'in domateslerini incelerken bir şaşkınlık yaşadı. Domateslerin ne kadar mükemmel olduğunu kabul etmelerine rağmen bu kadar özel olmalarının sırrını öğrenmek istiyorlardı. Zeynep gizemi koruyarak sadece gülümsedi ve bahçemde onlara her gün sevgiyle konuşuyorum. Belki de bu yüzden bu kadar güzeller dedi. Kasaba halkı, Zeynep'in sırrını öğrenemese de onun domateslerine büyük hayranlık duydu. Zeynep, sadece yarışma kazanmak için değil, aynı zamanda insanları bir araya getirip eğlendirmek ve merak uyandırmak için bu gizemli domatesleri yetiştirmişti. O gün, kasaba sadece lezzetli domateslerle değil, aynı zamanda paylaşılan bir gizemle de dolup taşmıştı. Teşekkürler. Harika bir hikaye zamanı geçirdik, umarım keyif almışsınızdır. Eğer hala Zeynep'in sırlı bahçesinin büyüsü altındaysanız, beğen butonuna bir dokunun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece yeni ve eğlenceli hikayelerden haberdar olabilirsiniz. Sizlerle bu büyülü yolculuğu paylaşmak benim için bir onurdu. Eğer hikayeyi sevdiyseniz, yorumlarda bana düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Belki de sizin paylaşmak istediğiniz başka ilginç hikayeler vardır. Her birinize sevgi dolu bir gün dilerim. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere, hoşça kalın.